Skibidi Toilet Saat Evreni'nin yeni bölümleri sonunda yayınlandı. En son bölümde Titan Kameraman bize karşı saldırıyordu ve biz de ne yapacağımızı bilmiyorduk. Ayrıca önceki bölümde Titan Clockman'in hasarlı halinde görmüştük ve o sırada tuzağa düşmüştük. Yeni bölümlerde ne olacağını şimdi göreceğiz. Artık kazanabilecek miyiz? Titan Kameraman elimizden gitti. Titan Clockman elimizde kim, kim kaldı bizim yanımızda? Hiç kimse kalmadı. Ulan yine, yine yalnız kaldık. Her neyse, bu yalnızlığı atlatabilecek miyiz? Hepsini bu bölümde göreceğiz ve videoya on binden fazla beğeni atın. Bir sonraki bölüm hakkındaki teorilerinizi hashtag teori yazarak, yorumlarınızın başına hashtag teori yazarak paylaşabilirsiniz. O zaman herkes hazırsa bu yeni bölümleri bir izlemeye başlayalım. Evet, bölümlerimiz burada gördüğünüz gibi birinci ve ikinci. Nasıl, neden birinci ve ikinci hemen açıklayayım size. Bu bir yazan bölümün içerisinde önceki bölüm de var, bir önceki bölüm yani en son kaldığımız yer. Ve son kısımlar yani son yayınlanan bölümler de var. Burada iki olarak gördüğünüzde en son yayınlanan bölüm yani en yeni çıkan bölüm ve bunların hepsini inceleyeceğiz. Bakalım heyecanlıyım, neler olacak neler bitecek. Bayağı oldu sanırım önceki bölümü izleyeli. Şimdi gelin hep beraber bir tepkimizi verelim. O zaman başlıyorum. Aha, en sonki bölüm bizim en son izlediğimiz bölüm arkadaşlar. Burada matkap adam var yanımızda. Matkap adamlar vardı, unut-, unutmadık onları. Hepsi bizimle birlikte. Bakın burada saat bombası atıyorduk ve zaman duruyordu. Burada teorilerimizin hepsini yapacağız arkadaşlar. Hepsini bir incelememiz, izle-, izlememiz lazım. Bir en sonki bölümü izleyelim arkadaşlar. Yani en son ne olmuştu, ne bitmişti. Evet, bak burada bizim adamın kafası gitmişti. O biraz kötü oldu. Evet, burası kimin base'i bilmiyorum. Tuvaletlerin base'i artık. Aha, matkap adam. Matkap adam yerden birini çağırıyordu sanırım. Yok, bir şeyler yapıyordu. Biz anlamlandıramıyorduk. Burada testereli tuvalet gelmişti. Bak bizi tam öldürecek, öldüreceği sıra bir ses duyuyorduk. Ve T V Man'lerin geldiğini duyurmuştu buradaki tuvalet. Bakın ve burada T V Man dostlarımız geldi. T V Man ve sanırım Clockman. Ajan Clockman mi ne bu? Öyle bir tipi var. İsmini net bilmiyorum. Ajan Clockman de olabilir. Aha. Bize burada zaman verdi ve bu zaman içerisinde herkes saldırmamız gerekiyordu. Hani zaman içerisinde zaman durdu ve bir bize durmadı zaman, o sırada saldırmamız, ilerlememiz gerekiyordu. Base'e girmemiz gerekiyordu. Burada biz de ne yapıyorduk? Gidip C dört falan koyuyorduk arkadaşlar. <laughs> Bakın C dördü yaptık. Bir tane de şaplığa vurduk şöyle. Ve yolumuza devam ettik. Ve patladılar gördüğünüz üzere. Umarım sesim bastırmıyordur ya. Burada el hareketi çektik ve devam ettik. Burası absürt olmuş. Ve burada Titan kameraman gelmişti önümüze. Kendisi ele mi geçirilmişti bilmiyorduk. Bak Titan Speakerman geldi. Parazitini çıkarmaya çalışıyor normalde şu anda. Ayrıca evet, Titan Drillman de geldi arkadaşlar. Titanlar şu an tek bir Titan'a saldırıyor. Ve bakın burada Parazit'i göremiyoruz. Çünkü Parazit yok. Parazit neredesin? Bakın. Drillman de çıktı. Bak kameraman kaçmaya çalışıyor. Ama geri tutuyoruz onu. Kaçamıyor. Titan Speakerman diyor ki içeri gir. İçeride bizim Clockman'in hasarlı bedeni var gördüğünüz üzere.
Bakın hasarlı bedeni. Bakın T-Man'le falan hepsi buraya doluştu ve bizim e, Clockman'in, Titan Clockman'in hasar görmüş halini canlandırmaya çalışacağız. Bakın burada modifiyeci tuvalet çıktı. Böyle bir ismi var mı bilmiyorum da burada bakın modifiyeci tuvalet bizim adamı yaktı ya. Ulan bu adama çok üzüldüm ben var ya. Bu adama üzülenler beş yazsın yorumlara. Bak burada hoparlör kadın da Speaker Woman da deniyor ama burada tam yanacakken bakın tam yanacağı sıra bizim Glitch Plunger yardım ediyor. Ve onu donduruyor. Nasıl donduruyor bilmiyorum ama bu sıra zaten kamera Woman sıkıyor ve onu öldürüyor. Glitch Plunger bunların arasında artık bir ilişkiler döner bence. Alkışlıyor onu. Sarılması lazım, alkışlaması değil. Evet, burada Titan e, Clockman'i tekrar hayata getirmemiz gerekiyordu. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Biraz Kıbrıs, Kıbrıslı şive ağza gitti biraz. <laughs> Buradan e, Kıbrıslı dostlarımıza, Kıbrıs izleyicilerimize selam olsun bu arada. Bakın burada saat sistemleri işe yaramıyordu garip bir şekilde. Neden yaramadığını anlamıyorduk ve bir anda Magnet tuvalet geliyordu. Evet. Magnet tuvalet. Bu mıknatıs tuvalet. Saat adamların ezeli düşmanı. Burada Titan Speakerman geliyordu. Aa, bu devamı mı lan? Bir saniye. Biz buradan sonrasını görmemiştik sanırım. Dur burayı bir inceleyelim, ondan sonra devamına geçelim. Adam hepsini birleştirmiş ama bayağı da güzel birleşmiş. Yani hiç belli olmuyor farklı video oldukları. Öncelikle önceki bölümü son bölümü bir kısaca inceleyelim. Burada maske adamlar var zaten, bunları biliyoruz. Ha burada önümüze Agent Clockman sanırım ismi. Bilmiyorum dediğim gibi. Ajan Clockman geliyor. Ajan saat adam. Burada zaman duruyordu ki biz bu base'e girelim ve Titan Clockman'in bedenine ulaşalım. Burada zaten duruyordu zaman, biz hızlı bir şekilde gidiyorduk. Önüne geleni vuruyorduk. Ha bu sırada Titan kameraman geliyordu. Fark ettiyseniz rengi sarıya dönmüş. Yani burası normalde bunun maviydi ama ilk bölümlerde sarı mıydı bilmiyorum. Sarı da olabilir. Biliyorsanız siz yazın. Ee, burada rengi sarı ve bize saldırıyor. Parazitini arıyoruz. Parazitini bulamıyoruz. Bakın Titan Speakerman deniyor ama paraziti bulamıyor. Ee, hatırlarsınız önceki bölümde Titan kameraman ölmüştü. Hatta saat adam öldürmüştü onu. Paraziti çıkarayım derken. Ama geri hayatı getirmişti. Ondan sonra parazit içinde mi hala, ama bakıyoruz parazit yok. Acaba kötü mü aslında, içinde bir kötülük mü var bilmiyoruz. Orada kaçmaya çalışıyor ve burada zaten hiçbir şey olmuyor. Yani kaçıyor mu kaçmıyor mu görmüyoruz. Biz burada Titan Clockman'le uğraşırken işte arkadan Magnet Tuvalet geliyordu. En son burada kalmıştı. Bakın izleyelim. Devam buradan. Buradan devam. Magnet Tuvalet gelmişti, evet. Mıknatıs Tuvalet. Bizimkilerin zayıf yanı. Umarım sesim bastırmıyordur arkadaşlar. Evet, burada Titan, Titan Speakerman'le kapışıyor. Bu arada Titan Kameraman'la Drillman tek kaldı. Aha. Aletlerini çalıyor. Aha yakıyor. Şu an çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Bak yakmaya devam ediyor. Mıknatıslar bozuldu sanırım. Evet, mıknatıslar bozuldu bakın. Mıknatıslar bozuldu. Mıknatıs zayıf yönü Titan Speakerman'in. Ve burada evet, Magnet Tuvalet'in, mıknatıs tuvaletin içinden geçti Titan Speakerman. Titan Speakerman'e herkes helal yazsın yorumlarda. Aha. Burada bizim şeyler çalışmıyor. Aha Titan Speakerman geldi. Ne yapacak? Aha aldı kurtardı, aldı götürüyor. Çünkü burası hiç güvenli bir yer değil. Be- belki de base'e götürüyordur, bilmiyoruz. Base'e götürüyordur muhtemelen. Buradan Titan Drill... Oha!
Drillman'in tuvalet hali. Tuvalet Drillman. Aha bu kim? Lan şey. Bir saniye. Bu YouTuber lan sağdaki. Sağdaki mi soldaki mi? Bunlar kim? Arkadaşlar araştırdım buldum. Buradaki karakterler kim biliyor musunuz? Bu yabancı teori kanallarından biri olan Elit Kameraman'ın yan hesabı Elite Clockman. Yani bu bir YouTuber. Ve bu yanındaki de bir YouTuber. Bu da ISO Tuvalet. ISO Tuvalet bu da bir YouTuber. Dom Studio'ya ulaşmamız lazım arkadaşlar. Dom Studio bizi de eklemesi lazım. Burada hoparlör kadın el salladı. Aa bak ISO Tuvalet hoparlör kadına aşık. <laughs> Aklıma o geldi direkt. Burada ne oluyor? Aa Titan kameraman devam ediyor saldırmaya. Ama Drillman ezip geçer ya. Bak bak Drillman saldırıyor. Oo Drillman'i dövüyor. Lan Drillman'i yıktı. Lan sen kimsin Drillman'i yıkıyorsun? Abi bu bizim bildiğimiz bizim bildiğimiz kameraman değil. Lan yardım etsiniz adama. Oha bak Titan Drillman de ölüyor. İçine gir, kaç kaç. Aha. Ne oluyor? Aha saat helikopterler geldi. Titan kameraman buradan kurtulamaz. Aha kolunu da durdurdu. Her yerini durdurdu. Kurtarın şunu artık, kurtarın. Şu an arkadaşlar T V Woman ele geçirdi. Ve biz buradan parazit sökmeye çalışıyoruz. Sökün artık şu paraziti ama parazit yoktu ki. Var mı parazit? Her şey dur. Şu an iyi, güzel. Aha çıktı. Vallahi varmış. Gerçekten varmış. Eşek parazit. Bak bak nasıl tutuyor onu, görüyor musunuz? Onu da sonunda öldürdük, evet. Abi bak rengi değişti, gördünüz mü? Sarı tuvaletlerin rengi. Mavi de bizimkiler. Aha müzik geldi. Bu müzik vardı şeyde de. Şu an iyi sonla bitti bu bölümümüz. Titan kameraman bizim tarafımıza geri döndü. Paraziti çıktı. Valla bağırsak gibi şey gibi atmış oraya. Like yaptık, hayır dedi. Kendi suçlu hissediyor. Bize karşı saldırdı ya, o yüzden. Aha bu ne? Farklı bölüm. Şu an ne oluyor? Aha füze yiyoruz. Titan Speakerman en son e, Titan Clockman'i götürüyordu. Burada devam ediyor kendi. Bu ateş gücü var ya, o çok iyi. Aha ateşleri bitti. Ateşleri bitti ama bu onun için bir engel değil. <laughs> Ne oluyor? Öl. Öldü. Aa kim saldırıyor? Ya bunlar ne abi? Bunlar bir tane füze. Oha. Üstündeki patlayacak mı? Ne oluyor oğlum? Aa bak yaramıyor onda. Hayır, ikiye böler. Aha. Titan kameraman yardıma geldi. Ok atmış bu arada, evet. Titan kameraman yardıma geldi ve kafasını bildiğin kuru şeye dönüştürdü. Aa bak sen değilsin, sen, sen kötüydün diyor. O da diyor ki ışığıma bak diyor, kurtuldum diyor. O da tamam diyor. Saat adam buraya getirmişler. Saat adamı düzgün bir yere götürmemiz lazım. Aha yenileri geliyor ve Titan kameraman bizim için koruyor.
Kim geldi? Bizim saatler geldi. Saat adamlar. Bunlar önemli saat adamlar. Ama üzücü bir haber verdi. Ne olacak? Ne olacak? G-Man falan mı gelecek? Ne oluyor? Niye sinirlendi lan titan kameraman? Aha. Ne oluyor? Abi titan kameramana güvenmiyorlar mı şu an? Kim geldi lan? Yoksa T-Man mi? Titan T-Man mi? Bu kesin Titan T-Man. Kesin Titan T-Man. Are you, re are you yes mi? Orada bir şey dedi de. Ne oluyor şu an? Yer altındayız. Animasyonlar çok güzel bu arada. Ne oldu? Bizim drillman'ler bunlar. Aa, şeyini düzeltiyor. Ses geliyor. T V Man yoksa bizim tarafımızda değil mi? Şu an kazmaya devam ediyor. Aa, çıktı yukarı. Kim var burada? Ne oluyor ki? Aha, Drillman kimlere sal? Oğlum ne oluyor? Kafaya bir tane... O, ölüyoruz. Şuna biri vursun lan. Bak boğuyor bizi. Aha tamam, çok güzel. Yardım eden de öldü ya. Şu an Drillman'ler kimle kapışıyor? Bak şeyler de geldi. A- radyasyon silahı olanlar. Şu an niye böyle bir savaş dönüyor onu anlamadım. Lan yoksa Profesör Tuvalet mi geldi? O da olabilir. O da siyah dumanla geliyor. Aa, adam yerden düştü. Drillman şu an dövüşüyor. Drill... Allah. La oğlum tuvalet nasıl araba sürüyor? Patlayacağız. Ne oluyor şu an? En şeyli bölüm. Cafcaflı bölüm. Neden böyle iş? Profesör tuvalet mi geldi acaba? La şuna bir tane vur ha. <laughs> Bizim yerimizi halletti adam. Aha öldük. Aa, Glitch Plunger güzel. Glitch Plunger dondurabiliyor insanları. Şey, e, skibidi tuvaletleri. Güzel. Şu an ne oldu hiç fikrim yok. Herkes bir yere kaçıyor. Aha, kapat kapıyı, çok güzel. Dayı ne oluyor ya? Bize bir haber verin ya. Diş şey. Ke- e, Kane. Aha bu kim? Aha bizim kral geldi şey. İso tuvaletle ajan diyorum. Ya sürekli ajan diyorum buna şey işte. Ee, adamın ismini unutuyorum ya. Skibidi Apollo okuyamadım da. Bir şey diyeceğim. O. Ne oluyor lan? Ben bir şey diyeyim mi? Dur. Her şeyi çözeceğim birazdan. Her şeyi çözeceğim birazdan. Soru yazıyordu.
Birazdan her şeyi çözeceğim. Hazır mısınız? Bölüm zaten burada bitiyormuş. Bunun devamı var bu arada. Bir istila dönüyor arkadaşlar. Bir istila. Apocalypse mi? Apocalypse mi? Nasıl okunuyorsa işte. Bir istila dönüyor. Çok özür dilerim, istila demişim. Kıyamet. Skibidi tuvaletlerin kıyameti oluyor şu anda burada. Kıyamet zamanı gelmiş. Ve tüm skibidi tuvaletler bir yerden saldırıyor. Yani bu çok kötü bir haber. Şu an gördüğümüz skibidi tuvalet kıyameti arkadaşlar. Ve buraya girdiğimizde görüyoruz ki şu an burada araştırma dönüyor. Bakın burada bayağı bir zamandır araştırma yapılıyormuş. Burada bizim tuvaletlerden biri geliyor ama bunu I S O tuvalet mi? Yok, diğeri. Elite Clockman öldürüyor. Yani YouTuber olan. Burada okey diyoruz. Okey, I S O tuvalete geliyorlar. Ve burada bir şey öğreniyoruz arkadaşlar. Bakın Skibidi Apocalypse. Apocalypse de olabilir. Ya İngilizce nasıl telaffuz ediyor bunu telaffuz edemiyorum ben. Burada hoparlör adam Speakerman şunu okuyor. Skibidi tuvaletlerin bir kıyamet getirdiğini ve o kıyametin şu an olduğunu gösteriyor. Ve tam biz de öğrenmiş yani. Ve şu an bu biliyor, bir de biz biliyoruz arkadaşlar. Bu bilgi yayılmasın diye bir anda bakın izleyin. Elite Clockman hoparlör adamı öldürüyor. Bilgi yayılmasın diye. No spoilers yazıyor bak. Şeyin üstünde no spoilers yazıyor. I S O tuvalette de no spoilers yazıyor. Ya bu gelecekte olacağını gördüğümüz şey. Bildiğiniz hikaye yazıyor orada. Hani kıyamet zamanı olduğuyla alakalı hikaye yazıyor. Burada no spoiler yok diyor burada bizim I S O tuvalet. Yani spoiler yememizi istemiyor. Geleceği görmemizi istemiyor. Ve burada biz de hani geleceği görmeyelim, biz de öğrenmeyelim bu kıyamet geldiğini diye bizi de öldürüyor. Ve burada I S O tuvalet bakın yaklaşıyor. Bekleyin. Burada bakın fark ettiyseniz kıyametlerin, yani kıyameti olduğunun bilgisi geçen kağıdı yakıyor. O biraz neden yaptığını anlamadım. Bunlar kötü tarafta mı iyi tarafta bilmiyorum. Ya moralleri bozulmasın diye mi böyle bilmiyorum ama burada bakın I S O tuvalet geliyor. Üzgünüm diyor, özür dilerim deyip bizim e, muhtemelen capture kartımızı, yani yakalama kartımızı, işte görüntü kartımızı alıyor, çıkarıyor. Burası çok garip bir sahne oldu, garip bir bölüm oldu. En güzel bölümlerden biri oldu bence. Ama dediğim gibi neden kıyameti bizimkilerden saklıyorlar bilmiyorum. O zaman hadi gelin son bölümü izleyelim. Son gün dört dakikalık bölüm, şaka gibi başla. Bu video bayağı uzun olacak sanırım. Aha. <laughs> Tuvalete işkence yapıyorlar baksanıza. Şurada bir şey yazıyor tuvaletin, bir saniye. O H O V H nokta com mu bir şey yazıyor mavi bir. Aha üstüne şey takmışlar. Bir medya sistemi bir şey takmışlar. Sa- bizimkiler işkence çektiriyor. Saat adam da diyor ki yok yapmayın. Aha bu tuzak. Bir saniye dur izli dur bekle. Yeni bir devam etmeden bir şey söyleyeceğim. Bakın burada elimize geliyor tablet. Clock saat adamla birlikteyiz. Ona bilgi vermemiz gerekiyor. Bakın öncelikle o ne lan? Aşağıda Mosh Record yazıyor arkadaşlar. Bakın Mosh ve Record yazıyor. Bu acaba I S O kameraman mı? I S O tuvalet mi? Neyse işte. I S O ile bu Elite Clockman'in logosu mu? Hacklediklerinin şeyi mi? Muhtemelen yani onlar veriyor zaten bu bilgiyi. Sonra bu bir tuzak diyorlar. Yani o bilgiyi bizimkiler veriyor, anladınız mı? Bizimkiler o I S O ile şey veriyor. Bu tuzak diyor. Hmm. Ve Titan Speakerman geliyor. Hoparlörü takıyoruz. Şey kulaklığı takıyoruz. Ne yapıyoruz şu an? Sinirli. Titan Speakerman sinirli. Aha. Bu ne lan? Momo tuvalet. <laughs> Oha nasıl saldırıyor? Titan Speakerman yere... Oğlum ne oluyor?
Aa, o da karşılık verdi. Ez onu hadi. Aha. Abi bu kadar güçlü olamaz bu tuvalet. Aha şey geldi. Titan kameraman geldi. Abi ne oluyor? Adamın yine gözünü aldı. Bak tam parazit geliyordu. Paraziti patlattık, güzel. Oğlum bu kadar güçlü olamaz bu karakter. Öldürün şunu. Titan kameraman ve Speakerman ikilisi saldırıyorlar da ne oldu buna ya? Aha sinirlendi. Şu an çok sinirlendi Titan kameraman. Aşırı sinirli, şuna bak. Gözü kırmızı oldu. Abi sakin ol. Titan kameramanın rage halini gördüğümüz vallahi iyi oldu. Ne kadar sinirlenebileceğini gördük. Titan Speakerman kanka sakin ol diyor yani. Ne yapıyorsun, sakin ol ya. Ne olacak diyor. Gel kanka diyor. Biz birlikte çok güçlüyüz diyor ama. Ha, Drillman geldi, sıkıntı yok. Oo, selamünaleyküm. <laughs> Ne oluyor ya? Beyler ya sıkıntı büyük. Ne oldu kanka? Vallahi muhtemelen. Aha. Bu tuzak, bu tuzak diye tekrarlıyor. Ne tuzağı? Tuzağa düşeceğiz. Aha. Uçamıyor şey, yardım etti titan kameraman. Abi o zaman tuzak Drillman'e patlayacak. Git diyor, git diyor. Aa gitmem diyor. Oğlum tuzak bu, tuzak, git. Herkes kaçmaya başladı, bu tuzak, gidin. Lan Drillman öleceksin ya da yakalanacaksın, git Drillman. Aha yandık. Ya salak Drillman. Titan Drillman var ya, ölecek burada kesin ya da parazitlenecek. Abi ikisini öldürdün de. Al işte. Lan oğlum o ışının ne yarayacak senin? Kaç oğlum Titan Drillman kaç. Aha. Adam tek başına hepsini öldürüyor, şuna bak. Oğlum arkandan saldırırlar. Aha işte al. Al işte. Hoparlör adam, hoparlör tuvalet. En zayıf yanı. Ya öfke patlaması yapacak ya da ölecek. Kaç artık, kaç. Aha. Öfke patlaması oğlum, Drillman'ler ne kadar güçlü ya. Aha. Titan Drillman'ler çok güçlü artık. Yapma. Nasıl oğlum? Profesör tuvalet saatlerden, saat adamlardan birinin gücüne sahip ve herkes durdurabiliyor ve love, love geliyor. Yandık. Aha bu olmadı işte. Atam zihnini kurtardı, tamam. Bedenini bıraktı, zihnini kurtardı. Bu iyi oldu. Titan Drillman bedenini burada bıraktı ama maalesef. Pardon. Zihnini kurtardı ama maalesef. Aha!
Geri mi dönecek? Füze mi bunlar? Aha çok mantıklı oğlum. Patla. Tamam şey kaçtı da. Abi şey saat adamlar, drillmenler çok zekiler. Bakın öleceğini anladı. Bu arada Profesör Tuvalet e, şeylerden, saat adamlardan birinin gücüne sahip. Herkes durdurabiliyor. Çok zekice bir hareket bu arada. Burada Titan Drillman'i durdurdu arkadaşlar. Titan Drillman öleceğini anladı. Zaten çok zeki bir ırk. Burada kendisi dedi ki bedenim gidecek dedi. O yüzden kafasını, yani zihnini kurtardı. Zihnini uçurdu, kurtardı. Onun yanında tuzağa düşeceğini anladı. Etrafındakileri de bir tuzağa düşürerek arkasındaki nükleer bombaları saldı. Ve buradaki herkes öldü. Çok zeki, çok zekice, çok mantıklıca. Çok rahat, çok profesyonel derler. Yani helal olsun. Gerçekten çok güzel bölümde Dom Studio'ya helal olsun. Her neyse teorilerinizi siz yazın. Ben olabileceği kadar teori yaptım. Yani son iki bölümde ne olacağını burada çok detaylı teori yapamıyoruz. Çünkü yani muhtemelen saat adam gitti, saat diğer saatlerin yanına gidecek. Acil durum başlayacak ve göreceğiz işte neler olacağını. Siz abone olmayı unutmayın arkadaşlar bir sonraki bölüm için. Sağdaki ve soldaki videomu izleyin. Yukarıdan da kanalıma abone olun lütfen. Çünkü desteğinize ihtiyacım var. bir milyon abone olmam lazım. Allah bak zamanımız kısıtlı. Hemen bir milyon abone olalım. Her neyse kendinize iyi bakın ve görüşürüz arkadaşlar.